Arkadaşlar YouTube kanalımın adı artık Sonsuzdan Bize değil, Vildan's World. Duyarsanız şaşırmayın. Zaten üç Ocak videomda da söylemiştim. Şimdi arkadaşlar kanalıma gidiyorum. Hadi bakalım. Değişmiş. Arkadaşlar Sonsuzdan Bize kanalımın ismi değişti. İnanabiliyor musunuz? Vildan's World oldu. Farkındaysanız şu an bakın her şey aynı. Bakın inanır mısınız? Her şey aynı. Bakın. Bakın videolara gidelim. İşte şunu dün yayınladım. Bugün dört Ocak. Bu da üç Ocak videom. Bu da Pomodoro videom. Sonra şurada deney videom hatta. Sonra şurada e, deney fragmanı hatta. Ondan sonra bir tane daha var. <laughs> Bitmiyor arkadaşlar. Üçgen notluk var. Notluk videomuz var. Bakın oynatma listem, origamilerimiz. Bakın origamilerim. Bakın bu da yeni sezonumdaki videolar gözüküyor. Çünkü ilk onları, en son onları yükledim. Bakın hoş geldiniz. Sonsuzdan Bize yolculuğu başladı. Ve Vildan's World'a döndü arkadaşlar. Arkadaşlar Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Vildan Meryem Instagram hesabım. Ve de Sonsuzdan Bize Instagram hesabımda var arkadaşlar. Onu takip etmeyi unutmayın. Bu arada yirmi yedi abone olmuşuz. Teşekkür ederim. Bir abone kimse. <laughs> Artık bir aboneden de sevinmem gerekiyor benim. Çünkü zaten artamıyoruz. Sayfayı yeniledim. Bir aboneymişiz. Bir abone fazla olmuşuz. Neyse bir şey olmaz. Birer birer arkadaşlar çoğalacağız. Ben inanıyorum size. Şu kapak fotoğrafını yenileyeceğim. Ee, ondan sonra Vildan's World, Vildan'ın Dünyası falan falan yazacağım. Sonra şunu da yenileyeceğim tabii ki. Bunu da. Ondan sonra ama arkadaşlar videolarımın başlıklarını yenilemeyeceğim. Bunun için şaşırmayın. Ve bu videoyu hiç montaj yapmadan yükleyeceğim arkadaşlar kanala. Direktmen yükleyeceğim. O yüzden ona da şaşırmayın diyorum. Neyse e, çok uzattım. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Çok uzattım. Bay bay.